Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Milletvekili Edip Uğur'un Pamukçu ziyaretinde Pamukçu Belediye Başkanı İsmail Çoban bir konuşma yaptı. Çoban, belediye çalışmalarında katkıları olan Edip Uğur ve İsmail Özgün'e teşekkür etti.
Sevgili kardeşlerim, hizmetin küçüğü büyüğü olmaz. Biliyorsunuz seçimlerden hemen sonra beldemizin en önemli sorunlarından, belki merkezi hükümet için çok basit bir olay ama bizim için çok önemli olan bir alt geçit sorunumuz var. Bu alt geçit sorunumuzu ben kendisinden Allah razı olsun diyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcımız Edip Uğur Beyefendi üstün gayretleriyle halletti. Çünkü yol yapılmıştı. Yolu tekrardan kazdırdık. Tekrardan yaptırdık. Bizim için büyük bir veli nimet.
Daha sonra söz alan AK Parti Milletvekili İsmail Özgün de yaptığı konuşmada demokrasi bu seçimlerden daha güçlü çıkacak. Bu seçimle beraber demokrasi yolunda daha önemli adımlar atılacak. İnşallah sandıktan öyle bir kükreyeceğiz ki, sandıktan öyle bir şahlanacağız ki Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanımızla beraber Türkiye'yi daha büyük Türkiye olma yolunda büyük adımlar atacaktır dedi.
Eğer her on senede bir darbe istemiyorsanız, her on senede bir demokrasinin katledilmesini ve geriye götürülmesini istemiyorsanız, özgürlük diyorsanız, kardeşlik diyorsanız, ileri demokrasi diyorsanız, istikrarın devamı diyorsanız, büyük Türkiye diyorsanız AK Parti.
Özgün konuşmasında C H P lideri Kılıçdaroğlu'na da yüklendi.
on beş yıldan beri milletvekili. Ve o arkadaşı ben ilk milletvekili olarak meclise gittiğimde o Kılıçdaroğlu S S K'nın başında genel müdür olarak duruyordu. O S S K'nın başına neler geldiğini hepimiz biliyoruz. Türkiye'de bana batık kurumları say desem o tarihte ilk defa bir S S K diye başlardım söze. Bakmıştı. S S K hastanesine o günlerde gidenler bir kuyruktan bir kuyruğa koşmaktan yorulurlardı. Bir muayene kuyruğuna git, bir ilaç kuyruğuna git, akşama kadar koş. Hastanı bile oradan alamazsın, rehin kalırsın hastanede. Var mı şimdi öyle bir şey? Her şey düzenlendi, hastaneler birleştirildi.